Geçmeden önce yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolardan haberdar olabilin. Kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da bilgilenmesini isterseniz de videolarımı paylaşabilirsiniz diyor ve yorumuma geçiyorum. Sevgili Akrep ve yükselen akrep burçları, yorumuma öncelikle bir hatırlatmaya başlamak istiyorum. Biz yorumları yükselen burca göre yapıyoruz. Zira haritanız yükselen burcunuza göre çıkıyor. Bu yüzden yükselen burcunuza göre takip etmenizde fayda var. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi Haziran ayında sizleri neler bekliyor? Kısa bir göz atalım. Aya 3 Haziran'daki Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyoruz. Bir süredir retro hareketinde olan Merkür artık ileri hareketine başlıyor. Merkür'ün retro etkilerinden kurtulmak pek çoğumuza iyi gelecektir. Ancak Merkür retro hareketini 26 derecedeki Algol sabit yıldızının üzerinde tamamlıyor ve orası tehlikeli bir nokta. Kaput Algol, kafa koparan, ölüm yiyen şeytan yıldızı, en etkili ve zor yıldız, karanlık enerji olarak biliniyor. Bu nedenle de 3 Haziran civarı biraz tehlikeli bir dönem olacaktır. Özellikle ilişkilerinizde çok dikkat edin. Gereksiz tartışmalardan kaçının. 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak. Bu Güneş'in sizin doğum haritanızda 8. evde olması anlamına geliyor. Yani 8. ev konuları Güneş tarafından aydınlatılacak. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu konular çok fazla gündemimize gelecektir. 8. ev konuları olan özellikle 3. kişilerden gelecek maddi kaynaklar, eşiniz varsa iş ortağınızla olan ortak harcamalar, işte krediler, nafaka, tazminat, miras konuları, banka kredileri, kredi kartları ve her türlü finansal konu son derece dikkat çekiyor. İkinci yöneticiniz Mars, Koç burcundaki seyahat esnasında mücadelenizin 6. ev konularından kaynaklanacağını size söylüyor. Günlük rutin işleriniz, iş ortamınız, hizmet aldığınız kişiler, Yanınızda çalışan ve evcil hayvanlarınız dikkat çekiyor. Bu dönemde en az bir ay çok fazla çalışmanız gerekecek. İş ortamında daha bireysel çalışmak isteyebilirsiniz. Ekip çalışmaları bu dönemde sizi zorlayabilir. Bu konuda gerilim yaşamanız da mümkün. Her şey üstünüze geliyormuş gibi böyle hissedebilirsiniz. Mümkün olduğunca hani sakin kalmaya çalışın. Çalışmıyorsanız da bu sefer evde çok çalışmak ve yorulmak zorunda kalacaksınız. Bir sürü şeye yetişmek, çalışmak, insanlarla gerilim yaşamanıza da neden olabilir. Dolayısıyla gergin olacaksınız. Evcil hayvanlarınız varsa onu gözünüzü üzerinden ayırmayın. Ve Jüpiter Koç burcu seyahati size sağlık konusunda da şifa getiriyor. Halen devam eden bir hastalığınız varsa şifasını bulmanız söz konusu olacaktır. Herhangi bir hastalığınız yoksa da sağlığınızı koruyacağınızı söyleyebiliriz. Venüs Boğa burcundaki seyrine devam ederken sizin de 7. evinizden geçiyor olacak. Yönetici olduğu burçta oldukça güçlü bir konumda olan ilişki gezegeni Venüs, ikili ilişkiler evinizde aşk hayatınız, evliliğiniz, ticari ilişkileriniz, iş ortaklarınız konusunda tam bir uyum vaat ediyor. Bazılarınız için iyi bir ortaklık söz konusu olurken bazılarınız iyi bir anlaşmaya imza atabilirler. Burada ikili ilişkiler için çok olumlu bir dönem, tadını çıkarın demek durumundayım. 12 Haziran'da Venüs-Uranüs kavuşumu var sadece. Bu tarih birazcık tehlikeli gibi. Hani bir hafta önce bir hafta sonra etki göstereceğini düşünürsek 7 ile 15 Haziran arası ikili ilişkilerde aniden sorunlar olabilir. Bazı ilişkileri birden bitirebilirsiniz ya da karşı taraf bitirmek isteyebilir. Diğer taraftan sıra dışı hiç alışık olmadığınız bir ilişkiye çekilebilirsiniz. Bunun yanı sıra bir düşmanlıkla karşılaşmanız sizi şaşırtabilir. 14 Haziran'da 23 derece Yay burcunda bir dolunay meydana geliyor. Dolunay sizin doğum haritanızda İkinci evde gerçekleşiyor olacak. Yani ikinci para eviniz. Dolunayla birlikte maddi gündeminiz netleşiyor. Finansal anlamda karar almaya çalıştığınız konular varsa bu dolunay karar almanızı sağlayacaktır. Ev almak ya da satmak, araba almak ya da satmak, alacak verecek konuları varsa bir borcun nasıl ödeneceği gibi konular netleşecek. 21 Haziran itibariyle de Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Böylece artık 9. ev konuları daha fazla göz önünde olmaya başlayacak. Aynı zamanda da Yengeç Burcu'ndaki Güneş sizin yükselen burcunuzla bir üçgen açı gerçekleştiriyor olacak. 9. ev konuları olan hayata bakış açınızı, işte dünya görüşünüzü, hayat felsefenizi, inançlarınızı gözden geçirmeniz gerekecek bir döneme giriyorsunuz. Yine yurt dışı bağlantılı işler gündemde olacaktır. Yurt dışıyla iş yapmak, yurt dışında okumak, yurt dışına taşınmak, yurt dışında yaşayan akrabalarınız varsa onlardan bir haber almak mümkün gözüküyor bu dönemde. Yani yurt dışı bağlantılı her türlü konu. Yurt dışı bağlantılı ticaret faaliyetiniz varsa bunda da hareketlenme olacaktır. Eğitim veriyorsanız yoğunluğunuz artabilir. Akademik konular, sınavlar, eğitimle ilgili konular hızlanabilir. Yine mahkemelik bir olayınız, bir davanız varsa karar hızlanabilir. Sosyal medya hesaplarınızla ilgili ilginç gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eşinizin ailesi ya da akrabalarıyla bir araya gelmek, planlar yapmak da bu bir ay boyunca söz konusu olabilir. Haziran ayı göründüğü gibi biraz rahat bir ay. Bu rahatlığın tadını çıkarın lütfen. Çünkü Temmuz ve Ağustos ayları maalesef ki zorlu aylar geliyor. Haziran ayının size ve sevdiklerinize güzellikler getirmesini diliyorum. Ve sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.